Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine de yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Sizler için bugünkü videomda Birce Akalay'dan yeni görüntüler paylaşmak istedim. Sevilen dizi oyuncumuz Birce Akalay'ın bildiğiniz gibi Mezarlık dizisini başrol oyunculuğunu yapıyor. Dizinin çekimlerinden kamera arkası yeni görüntüleri paylaşım yapıldı. Ben de görür görmez hemen video şeklinde düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yine de yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.